geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte PES Mobile'da İngiltere Ligi'nde bir maç oynayacağız. Genelde basit geçiyor ama yine de baştan ilk olarak size oyun planını göstereyim. İkinci olarak da yedekler. Şu Serdar Dursun'la Diego Rossi'yi kullanmayacağız. Harici diğerlerini kullanacağız. Şimdi maça başlıyoruz. Bakalım kim gelecek. Bu takımı bilen var mı? Ben bilmiyorum. Arkadaşlar tamı tamına 3 maç video çıkacak. 3 maçlık bir video olacak. Yani izleyin. Şimdi maça kim başlayacak? Biz başlayacağız. Jorge Jesus. Jesus özledim. Şimdi Lionel Messi ile maç başladı. Mbappe. Lionel Messi'ye pas başarılı. Şimdi Messi geldi. Messi şut top ağlarda. Top ağlara gidiyor. İkinci dakikada top ağlara gidiyor. Şimdi Colwill. Colwill Messi aldı. Messi McAllister'a değil. McAllister'dan aldı Messi. Lampard'a pasını attı Lampard. Şimdi Erling Haaland'a. Haaland top direkten döndü. Top direkten döndü. Şimdi Lampard alamadı. Şimdi McAllister. Kaykado. Şimdi Pedri aldı. Pedri. Messi'ye. Messi. Messi kaleci kurtarıyor. Grob. Şimdi Pedri aldı. Messi vurdu ağlarda. Lionel Messi maçta ikinci golünü atıyor. Şimdi maç başladı. Colwill. Colwill olmadı şimdi. Avantajı verdiler. Ve bir faul verildi Messi adına. Cüneyt yine iş başında. Şimdi serbest vuruş kullanacak. İsmini okuyamadığım takım. <laughs> BRG. Şimdi Colwill vurdu. Alexander Arnold kafaya vuramadı. Şimdi Lampard. Lionel Mbappe vuramadı. Yine Erling Haaland. Lionel Messi, Pedri. Şimdi Lionel Messi'ye pas başarılı Lampard. Lampard aldı. Lampard. Şutunu çekti. Kaleci kurtarıyor. Top korner. Şimdi benim çok güzel bir taktiğim var. Taktiğimi izleyin kornerde. %90 gol geliyor. Şimdi şu iki kişi boş. Orada şuraya pas atacağız. Messi, Mbappe olmadı. Nasıl lan?
Ferguson ilerliyor. Ronaldo Pique. Pique şimdi Mbappe, Mbappe, Lionel Messi, Messi. Şimdi geriye döndü Neymar'a. Neymar Manchester aldı. Manchester'dan. Alexander Arnold aldı. Alexander Arnold. Arnold. Top ağlara gidiyor. Defansımız atıyor golü. Defans attı. Sağ bek oyuncumuz yani defans yerine geliyor. Şimdi biz 4-1 4-1 4-1 olduğu için attı defans oyuncumuz attı. Direkten sekti girdi. Direkten sekti girdi. 3-0 oluyor durum. Kari de ilk golünü attı. Çünkü hiç Alexander Arnold gol atmamıştı. Maç başladı. Colwill. Colwill, Manchester. Manchester. Caicedo. Caicedo şimdi Lalara'ya. Lalara. Sergio Ramos'un baskısı vardı. Şimdi geldiler. Dikkatli olalım. Şimdi geldik. Ve top en sonunda duvarı kıra kıra bir şekilde topu dışarıya çıkarttık out'a. Şimdi Neymar Junior. Neymar kafa. Messi alır mı o topu? Messi alamadı. Caicedo. Lampard aldı şimdi. Messi, Lionel Messi, Erling Haaland'a pas başarılı. Erling Haaland. Şu ağlarda top ağlara gidiyor Erling Haaland. 10 numara attı. Erling Haaland atıyor golü. Durum 4-0. Bu da mükemmel paslaşmalar. Mükemmel bir şut. Kalecinin uzanışı yeterli değil. Şimdi Colwill. Colwill. Neymar Junior araya giremedi. Şimdi Mbappe aldı topu. Mbappe. Pas Messi. Messi. Erling Haaland'a. Haaland. Messi. Messi. Pedri'ye. Pedri. Şut top ağlarda. Pedri atıyor. Pedri de ilk defa golünü attı bu maçta. Bir golü daha vardı. İki gol yaptı. Kariyerinin ikinci golü. Orta sahada oynuyor genelde. Yani gövde oynuyor daha çok. Burada Pedri vurdu. Yine direkten sekti girdi. Bu arada ikinci kez direkten sekip giriyor. Bir kez de Alexander Arnold'un ikisi öyle girmişti. Direkten sekti girdi.
Bu direkten sekip girince var ya sanki direğe girmiş şey olmuş gibi oluyor. Nasıl diyeyim? Direğe çıkmış gibi ama giriyor. McAllister. McAllister'dan aldı şimdi Lampard. Lampard Neymar yetişemedi o topa. 5-0 şu an o durum. Şimdi Estupinan, Mitoma. Mitoma şimdi Neymar aldı. Pasını attı Messi'ye. Messi verdi Pedri'ye. Pedri şutunu çekiyor ağlarda. Pedri kariyerin 3. golünü attı. 3. golünü attı Pedri. Dun dun. Oh. Çok kolay geçiyor. Gördüğünüz gibi durum sanırım ya 7-0 ya 6-0 ama sanırım 6-0. Bakalım. Aynen 6-0. Dunk. Manchester. Mitoma. Toma şimdi araya girdi Pique. Neymar yetişiyor topu. Neymar. Neymar yetişti. Şimdi Neymar ilerledi topu. Messi attı. Lionel Messi. Şut top direkt. Neymar Junior vurdu. Top out'a çıktı. Maç bitiyor ilk yarı sonu. Şimdi birkaç değişiklik yapacağız. Kaç kişi oyundan çıkacak? Birkaç kişi girecek. Şimdi şu kaleciyle stopperları değiştirmeyeceğim. Mbappe'yi değiştirmeyeceğim. 4-1'i değiştireceğim. İlk baştaki 4 ile 1'i. Şimdi sen gir. Rabiot. Sen gir. Sen gir. Şimdi sol kanata sen gir. Erling Haaland'ın yerine. Sonra santrafora sen gireceksin. Sağ kanata kim giriyor? Sağ kanata da sen gireceksin. Şimdi kadromuz tamamlandı. Tekrar maça başlayabiliriz. Şimdi maça onlar başlayacak. Şimdi maç başladı. McAllister çok kasıyor ya. Alexander Arnold şimdi Rabiot'a bıraktı. Rabiot Julian Alvarez'e. Alvarez. Kostic kaleci. Şimdi kocaman aldı. Espri nasıl?
Şimdi March. March ilerletti, Hernandez araya girdi ama top taca çıktı. Çok kasıyor ya. Şimdi Kostic aldı. Kostic arıyor March. Şimdi Caicedo. Caicedo Mbappe bakkala gitti. Şimdi Ferguson oraya gitti. Köye. Go'ya çarptı Allah'ım. Grob. Tekrar Gue'yi aldı. Gueye. Julian Alvarez. Pas başarısız. Şimdi Gueye'nin baskısı var hala. Grob. Şimdi Dunk. Alvarez'in baskısı var. Caicedo şimdi aldı. Gueye. Gueye pasını attı Alvarez. Araya giriyor Colwill. Şimdi top uzaklaştırıldı. Lallana. Şimdi Mitoma araya giriyor Mbappe. Julian Alvarez. Gueye pası başarılı. Gueye atıyor. Gol sevincini merak ettim. Normal bir gol sevinci Gueye attı. Geçebiliriz. Arkadaşlar 3 maçtan vazgeçtim gerçekten. Çünkü çok uzun olacak video. Bundan dolayı maalesef 3 maç yapmayacağım. Gueye tekrar aldı. Orada bir düşme yaşandı ama Gueye attı. Gueye attı arkadaşlar, orada bir düşme yaşandı. Şimdi izliyoruz o pozisyonu. Top boşta kaldı. Gueye şutunu çekti, ağlara gitti. 8-0 oldu durum. Ağır yenilgi yaşıyorlar. Ağır yenilgi. Yani burada yere düştü Julian Alvarez ama Gueye affetmedi, vurdu, hemen ağlara gitti. Şimdi maça tekrar başladı. Colwill. Yine Colwill. Gueye tekrar aldı. Gueye. Rabiot. Rabiot şimdi Julian Alvarez. Alvarez vurdu ağlarda. Julian Alvarez. 9-0 oluyor maç. Fenerbahçe 9, BRG 0. Şimdi burada Julian Alvarez füzeyi yolluyor. Kalecinin tutamayacağı bir hızla.
Şimdi maç tekrar başlıyor. Colwill, McAllister. Biraz hakla veriyor. Gueye. Gueye tekrar aldı. Gueye. Julian Alvarez. Araya girdiler mi? Girdiler. Şimdi Julian Alvarez aldı. Alvarez. Basılacak kimsesi yok. Şimdi kocaman geldi. Kocaman. Kocaman vurdu kaleci Kostic ağlarda. Kostic. Kaleciden dönen topu Kostic geldi yetişti. Kostic vurdu. Ama kocamanın şutu daha güzeldi. Bu arada espri yaparak Ko Keya Ko, yani sadece o ekliyor. Kocaman. 10-0 oldu ağır yenilgi. Manchester. Manchester'dan aldık şimdi Gueye. Kocaman. Julian Alvarez'e pas başarılı. Julian Alvarez geçmeye çalışıyor. Julian Alvarez orta, Gueye kafa, top azıcık farklı dışarıda. Şimdi durum hala 10-0. Gueye burada kafayı vurdu çok hafifçe bir de. Ama yine de top çıktı. Şimdi Julian Alvarez. Alvarez araya girer mi? Giremedi. Şimdi Grob. March. March. Lallana. Şimdi Mbappe aldı. Mbappe Kostic'e pasını attı. Kostic. Kostic ilerletti topu. Şimdi kocaman attı pasını. Kocaman. Pas. Alvarez. Hadi oğlum vur Rabiot. Yes. 11-0. 11-0 oluyor. Rabiot. O da kariyerinin ilk golünü attı. Onun da hiç golü yoktu Rabiot. Ama o da attı. Şimdi durum 11-0. Ağır yenilgi yaşıyorlar. Karşı takım. Maignan'ı görüyorsunuz. Gram gücü gitmedi. Zorla olsa da bir gol daha bulduk, 11-0 oldu. Rabiot ufak bir dokunuş. Ve top ağlara gitti.
Substitutions taking place.
Şimdi Manchester. Manchester ve maç bitti. Maç bitiyor 11-0. Arkadaşlar iyi günler, güzel günler dilerim size. Hayırlı akşamlar. Görüşürüz.